Çünkü Rabbin payı kendi halkıdır ve Yakup soyu onun payına düşen mirastır. Onu kurak bir ülkede, ıssız ulayan bir çölde buldu. Onu kuşattı, kayırdı, öz göz bebeği gibi korudu. Yuvasından yavrularını uçmaya kışkırtan, onların üzerinde kanat çırpan bir kartal gibi. Kanatlarını gerip onları aldı. O kanatlar üzerinde taşıdı. Ona yalnız Rab yol gösterdi. Yanında yabancı ilah yoktu. Onu yeryüzünün yükseklerinde gezdirdi. Tarlada yetişen ürünlerle doyurdu. Onu kayadan akan balla, çakmak taşından çıkardığı yağla besledi. İneklerin yağıyla, koyunların sütüyle, besili kuzularla, baş, başan cinsi en iyi koçlarla, tekelerle, en iyi buğdayla onu besledi. Halk üzü, üzümün kırmızı kanını içti. Yeşurun semirdi, sahibine tap, tepti. Doyunca yağ yağlayıp ağırlaştı. Kendisini yaratan Tanrı'ya sırt çevirdi. Kurtarıcısını, kayayı küçümsedi. Yabancı ilahlarla Tanrı'yı kıskandırıp iğrençlikleriyle onu öfkelendirdiler. Tanrı olmayan cinlere, tanım, tanımadıkları ilahlara, atalarımızın korkmadıkları son zamanlarda ortaya çıkan yeni ilahlara kurban kestiler. Seni oluşturan kayayı savsakladın, seni yaratan Tanrı'yı unuttun. Rab bunu görünce onları reddetti. Çünkü oğulları kızları onları öfkelendirmişti. Yüzümü onlardan çevirecek ve sonlarının ne olacağını göreceğim dedi. Çünkü onlar sapık bir kuşak ve güvenilmez çocuklardır. Tanrı olmayan ilahlarla beni kıskandırdılar. Değersiz putlarıyla beni öfkelendirdiler. Ben de halk olmayan bir halkla onları kıskandıracağım. Bakın dikkat edin. Halk olmayan bir halkla. Yani diyoruz ya, İsrailli olmak şart değil. İlla ki Tanrı'ya inanmak ya da kurtulmak için. Evet, kıskandıracağım diyor. Anlayışsız bir ulusla onları öfkelendireceğim. Çünkü size karşı öfkem ateş gibi tutuşur, ölüler diyarının derinliklerine dek yanacak. Yeryüzünü ve ürününü yutup yok edecek ve dağların temellerini tutuşturacak. Üzerlerine kötülükler yıkacağım.
Oklarımı onlara karşı kullanacağım. Kavurucu kıtlık, tüketici hastalık, öldürücü salgın vuracak onları. Gönderdiğim canavarlar dişleriyle onlara saldıracak. Toprakta sürünen zehirli yılanlar onları ısıracak. Sokakta kılıç onları çocuksuz bırakacak. Evlerinde dehşet egemen olacak. Delikanlısı genç kızı, emzikteki çocuğu, ak saçlı saçlısı ölecek. Onları daman damağından etmeyi, insanlar arasından anılarını silmeyi düşündüm. Ama düşmanın alay etmesinden çekindim. Öyle ki düşman yanlış anlayıp da bütün bunları yapan Rab değil mi? Başana, başarı kazanan biziz demesin. Onlar anlayışsız bir ulustur. Onlarda sezgi yoktur. Keşke bilge kişiler olsalardı. Anlasalardı, sonlarının ne olacağını düşünselerdi. Onların kayası kendilerini satmamış ve Rab onları ele vermemiş olsaydı. Nasıl bir kişi bin kişiyi kovar, iki kişi on bin kişiyi kaçırtırdı. Çünkü bizim kayamız onların kayasına benzemez. Düşmanımız bu konuda yargıç olabilir. Onların asması Sodom asmasından, Gomorra bağlarındandır. Üzümleri zehirli dolu, salkımları acıdır. Şarapları yılan zehiri, kobraların öldürücü zehiridir. Bu kötülükleri yazma, yazmadım mı? Hazinemdeki mühürlemedim mi? Öç benimdir, karşılığını ben vereceğim. Zamanı gelince ayakları kayacak, onları yıkım günü yakındır. Ceza günü hızla yaklaşıyor. Rab kendi halkının hakkını koruyacak. Onların gücünün tükendiğini, ülkede genç yaşlı kimsenin kalmadığını görünce kullarına acıyacaktır. Hani sığındığımız kaya, hani ilahlarımız nerede diyecek. Kurbanlarımızın yağını yiyen, dökmelik sunumuzu içen ilahlarımızın hani nerede?